Bu ağ, bu topluluk bana çok iyi geliyor.
Yaz buluşması bizim çok önemli rutinlerimizden biri. Öğretmenlerde karşılığını görüyoruz. Öğretmenler buraya geldiklerinde bunun kendilerindeki karşılıklarını görüyorlar. Öğretmenlerin kendi ifadesiyle burada bir kavuştay da gerçekleştiriyoruz. Bu kavuştayı her sene yapmak, bunu bir rutin olarak sürdürmek öğretmen ağının hep önceliğiydi, hep önceliği olacak.
Hoş geldiniz.
Bu sene 8.sini düzenlediğimiz Değişim Elçileri Yaz Buluşması'nda temamız öğretmenlik yaşasın, yaşasın öğretmenlik. Neden yaşasın öğretmenlik diyoruz? Çünkü öğretmenler hem eğitimde hem toplumda dönüştürücü gücü en yüksek olan özneler.
Öğretmen ağında öğretmenlerle birlikte kolektif bir şekilde içerikler üretmek, etkinlikler tasarlamak oldukça keyifli.
Merhabalar, ben Esat. Burada Türkiye'nin dört bir tarafından gelen öğretmenlerle birlikte farklı etkinliklerle etkileşim halinde bulunuyoruz. Burada karşılaştığım farklı öğretmenlerden öğretmenlik deneyimlerine dair çok güzel geri bildirimler aldım.
Biz sizi alkışlamalıyız.
Ben Rabia Gül Kırıkçılar, yurt dışında bir üniversitede akademisyenlik yapıyorum. Aynı zamanda da matematik öğretmeniyim. Paylaşım yapabilmek, yeni insan tanımak, fikirler üretmek gerçekten çok mutluluk verici. Bu toplulukta olduğum için kendimi çok şanslı ve iyi hissediyorum. Yaşasın öğretmenlik, öğretmenlik yaşasın diyorum.
Ağ iyi ki var. Öğretmenlik mesleğini yaparken çok ciddi bir hafıza ediniyoruz. Çok ciddi bir arşiv kaynağımız var. Biriktirdiğimiz arşivi ve hafızayı daha iyi aktarabiliriz yeni nesillere.
İyi ki öğretmeniz. İyi ki öğretmen ağı var.